Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün La Poem'den Shallow adlı şarkı izleyeceğiz. Lady Gaga ve Bradley Cooper'ın söylediği bir şarkı. Bu şarkı ben hiç bilmiyorum bu arada. Şöyle bakacağım YouTube'dan. Böyle bir şarkı mı var? What is that? <laughs> Sorry guys. Bir buçuk milyar önce mi? What? Bir buçuk milyar mı? Dinlemişimdir o zaman illa herhalde. Yüzde yüz emin değilim ama herhalde dinlemişimdir yani. Neyse. Dilerseniz geçelim izleyelim abi. Daha fazla La Poem hakkında istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go.
In the shallow,
What?
in the shallow,
Bro, <laughs> what a start. Ah, we start already.
in the shallow.
Hi. Dun, dun. Benissimo.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world?
Ah.
Or do you need more?
Hmm.
Is there something else you're searching for?
Yes.
I'm falling.
Ah, hatırladım bu şarkıyı bak.
In all the good times I find myself
Bro, this part. Ah, sevdim. Çuva, çuva.
I'm falling.
Ah,
In all the good times I find myself longing for change.
<laughs>
And in the bad times I feel myself.
Wow. Uh, why, what am I watching?
Tell me something more.
Are you tired, try to feel the fall?
Wow. Oh, <laughs> oh, I almost cry. <laughs> What? What kind of voice this is? You always surprised me. Ah. Volkan Dağcı, you eliminated.
Tell me something more.
Ah.
Are you tired, try to fall?
This is golden voice, bro.
Or do you need more? And it's hard keeping so hardcore. I'm falling. In all the good times I find myself longing for change,
Wow. Hmm. Çok görkemli değil mi?
for change.
Ah.
And in the bad times I feel myself. I'm on the deep end, watches I'm diving.
Yes. Wow.
I never meet the ground.
Ah, ne kadar sert ve güçlü bir ses.
I never meet the ground.
Allah. Wow.
Cross down the surface where they cannot be far from the shallow now.
Ay.
In the shallow,
Wow.
in the shallow,
Wow. Onlar da bayağı duygusal için duygusal moda girdiler bu arada. Yüzlerinden falan anlayabiliyorsun. İnanılmaz ya.
in the shallow, in the shallow, we far from the shallow now.
Wow. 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 Ritim gittikçe yüksel, yükseliyor bu arada. Onun hissini direkt aldım. Bir anda oldu ama çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Faster and faster. Oh, sky. Not human. Wow.
I'm the deep end, watch as I dive in. I never meet the ground.
<laughs> Oh, what a power, bro. Calm down. Oh.
İnanılmaz. Wow. <clears throat> İnanılmaz. Yeah. Ay. Reis çok iyi ya. Sakal makal bayağı yakışıyor. Çok huzur verici ya. Yemin ediyorum. Böyle kendimi böyle bir yere, müzikte böyle bir yere ait hissediyormuşum gibi hissettiriyor. Muazzam yani. O vibe'ı falan vermesi çok iyi. Wow. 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 What a back vocal. İnanılmaz. İnanılmaz. Wow. Nice one. I like that. I like that. I like that. Bayıldım. Ah, felaket iyiydi. Niye bu kadar iyiydi? Ha? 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 <laughs> Wow. This so good. Çok keyif aldım izlerken, dinlerken. Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla LA POEM hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilir misiniz? Yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.